Selamünaleyküm arkadaşlar. Karaca Besili olarak yine aynı yerdeyiz. Kurban çadırımızı bitirdik. Az bir şeyler kaldı. Tabii burada bir tane daha çadırımız var. İlk önce orayı göstereyim. Burada 24 başlık bir çadır var. Yarıya kadar bizde. Yemlikleri böyle. Asıl çadırımız burası. Yaklaşık 50 başlık. Kurban çadırlarının en büyük sorunu olan su, sulama işi. Ustamızın büyük mimarisiyle çözüm bulduk. Otomatik sulama yaptı. Suyu buradan vereceğiz. Her V'nin başına hayvan bağladığımızı düşünürsek su orada toplanacak ve hiç kovayla veya herhangi bir şeyle sulamak için uğraşmayacağız. İnşallah düşündüğümüz gibi olur ve büyük iş yükü ortadan kalkmış olur. Ustamız, mimarımız da burada. İnşallah çok iyi bir şey olur ve sulama işinden kurtulmuş oluruz. Salma sulama gibi düşünün bunu. Önümüzdeki hafta sonu ayın biri veya da ikisi 70 baş hayvanımızla beraber inşallah Kızıldağ Tır Parkı Ferhatpaşa'da Çadır No 1'de siz değerli müşterilerimizi de bekleriz.